I'm a Niger up in this. When I turn up, you know I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I'm on my, on my.
Hepinize merhaba arkadaşlar. CS Akvaryum'dan herkese selamlar. Çekilişimizi yapmadan önce şehit olan kardeşlerimize gani gani rahmet diliyoruz. Hani ailesine ve akrabalarına ve eşlerine, dostlarına başsağlığı diliyoruz. Balık çekilişimizi başlatıyoruz. Şu an ilk çekilişimizde balık çekilişimiz var. İkinci çekilişimizde muhabbet kuşları, toplam 232 kişi katılmış. Katılan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Şu an ilk etapta balık çekilişi yapacağız. Balık çekilişinde isimlerinizi gösterelim size. Balık çekilişimizi ilk birinci sıradan yazdık arkadaşlarımızı. Kendi isimlerini görebilir. Bu şekilde hepsini yazdık. Katılan arkadaşlara çok teşekkür ederiz. Bunları genellikle şimdi çekilişi yapacağız. Bir de sizden ricam videoları çok net izlemenizi istiyorum. Çünkü şu an sadece video izlenmemiş. Yani örnek veriyorum, videoyu izliyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Kapattığınız zaman bize hani zaman sürecimiz var. Saat sürecimizi dolduramıyoruz. Saat süreci için videoları tamamen kesintisiz izlerseniz sizden rica ediyoruz. Hani bu saat sürecimizi de 1000 aboneyi tamamladığımız gibi bu saat sürecini de tamamlamamız gerekiyor. Hadi arkadaşlar çekilişe geçelim. Buyurun. Çekilişimizi yapalım. Yazdık numaralarımızı. Kamera arkadaşımız sabitlesin. Çıkan arkadaş kimse ona göre herkese hayırlı olsun. Toplam 34 arkadaştı. 35 olarak yazdık. Kazanan arkadaş kim? İlk kazanan talihli arkadaşımız 3 numara. 3 numarada Güzel Günler arkadaşımız kazanmıştır. Hayırlı uğurlu olsun. Yedek arkadaşımız da 18 numarada 18 numarada Cihat Kaya. Cihan Kaya arkadaşımız yedek. 3 numarada olan arkadaşımız gelmezse Cihan Kaya arkadaşımız kazanmıştır. Ona hayırlı uğurlu olsun. Bir hafta zaman süreci var. Güzel günlerin bir hafta içerisinde gelip balığını teslim alabilir. Arkadaşlar şu an kuş çekilişi yapacağız. Kuş çekilişimizdeki kazanacak arkadaşa da şimdiden hayırlı olsun. 232 kişi var. 232 arkadaşın hepsine hayırlı olsun. Kazanacak arkadaşımıza şimdiden başarılar diliyorum.
Şu an isim listelerimizi göstereceğim. Herkes kendi ismine rahatlıkla baksın. Görsün, hani soru işareti kalmasın kimsenin aklında. Evet arkadaşlar, kuş çekilişini şu an yazmakla artık yoruldu parmaklarım. Siz katılan arkadaşlarımız takip edebilirsiniz. Bu şekilde yazmaya devam ediyoruz. Hala bitmedi. Maşallah katılan arkadaşlar bayağı bir çok kişi olduğumuzdan artık bize de bayağı bir yorgunluk düşüyor. Biz bunları yazarken arkadaşlar siz dükkan iç mekanını seyredebilirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Bayağı uzun sürecek. Ben bununla uğraşıyorum şu an.
Evet arkadaşlar, az kaldı. 233 arkadaş yetiyor. 34'e gerek yok. 232 arkadaş. Burada herkes isimlerini görebilir. İsimlerini görecek arkadaşlarımıza en baştan alalım. Herkes kendi ismini rahatlıkla görebilsin. Bir numaradan bu şekilde başlayalım. Herkes kendi ismini görsün. Buradan bir arkadaşıma selam gönderiyorum. Doğan arkadaşımıza. Maşallah yani 3 ve 4. listeyi komple kendisi tamamlamış. Bu katılan arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Yani 5. listeye bile yine Doğan gidiyor yani. Çoklu hesaptan katılmış arkadaşımız. Sağ olsun bayağı bir katılım yapmış. Biraz kamera sallanabilir. Ellerim titriyor. Kusura bakmayın.
Toplam 11 tane liste hazırladık. Maşallahımız var. Daha da artacağını tahmin ediyoruz. Ve sizden ricam bu kadar emeğimizin karşılığında videolarımızı izleyip ve like atmayı unutmayalım. Çünkü katılım sayısıyla like sayısı birbirini tutmuyor. Yine like atan arkadaşlarıma teşekkür ederim. Şimdi çekilişe geçiyorum arkadaşlar. Çekilişimizi yapacağız. Bekleyin. Çekilişimizi başlatıyoruz. Şimdiden kazanacak arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. Çekilişimizi başlatıyoruz. Kazanan arkadaşımız 168 numara. 168 numaralı arkadaşımız 168 numaralı arkadaşımız Can Akıllı. Hayırlı olsun. İkinci yedek arkadaşımız da 28 numara kazanmış. 28 numarada kazanan arkadaşımız kim? 28 numaradaki TikTok arkadaşımız kazanmış. Arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun. Birinci çekilişi kazanan arkadaşımız 28 numara pardon 68 numara gelmezse 168 numaralı arkadaşımız gelmezse kusura bakmayın, özür dileriz. 28 numaralı arkadaşımız teslim alabilir. Bir hafta içerisinde bu arkadaşlarımızın gelmesini tercih ediyoruz. Çünkü neden? Milletin hani kimseye hak geçmesin. Bir hafta mühlet veriyoruz. Bir hafta sonra bu arkadaşlarımız gelip kuşlarını teslim alabilir. Katılan bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ve videolarımı izlemeye, takipte kalmaya devam edin. Çünkü katılan arkadaşlarımız şu an çok fazla yoğun talep olduğu zaman biz de bu taleplere değerlendirip bu şekilde güzel çekilişlerimizi yapıyoruz. Bizim sadece sizden istediğimiz tek ricamız çekilişlerimizi sonuna kadar hani ya da attığımız videoyu sonuna kadar izlerseniz memnun kalırız. Hani emeğimizin karşılığında en azından bir nebze olsun alalım. Şu an saat süreci ihtiyacımız var ve Sizin sayenizde 1000 aboneye ulaştık. Herkese çok teşekkür ederim. Yani görüntülenme sayısı örnek veriyorum 300 ya da 700 ama gelen like sayısı 100 veya 60. Hani desteğinizi like atarak ve videolarımı izleyerek yapabilirsiniz. Katılan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve şehitlerimize tekrardan ailelerine başsağlığı diliyoruz, sabır diliyoruz. Allah'a